Yunanistan ile savaş yaklaştı mı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanıttırılacak mı? Yunanistan'ın yaptığı son zamanlardaki tatbikatları nasıl yorumluyorsunuz? Rusya-Ukrayna savaşı nereye evriliyor? Ayasofya Ley hattı üzerinde mi hocam? Yeni röportajlar gelecek mi demiş bir takipçimiz. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine bir soru cevap videosuyla karşınızdayız. Yoğun istek geliyor bu konuda. Sürekli mesajlar da atılıyor. Sosyal medya hesaplarından da soruyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Hocam soru cevap videolarını yapın. İşte şu sorumuza cevap verin vesaire diye. Daha önce iki tane yapmıştık soru cevap videosu. Sizin bu isteğiniz karşısında bir soru cevap videosu daha yapmaya karar verdik. Gelen soruları yine arkadaşlar toparlayıp attı bize. Biz de bu sorularınıza cevap vermeye çalışacağız bu videomuzda. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Sevgili dostlar, ilk sorumuz: hocam Yunanistan ile savaş yaklaştı mı? Şimdi bu sorular çok aslında soruluyor bu tarz. İşte Yunanistan'la savaş oluyor mu? Hocam ne zaman olacak vesaire diye. Şimdi burada da sevgili takipçimiz demiş ki hocam Yunanistan'la savaş yaklaştı mı? Yaklaştı. Çok yaklaştı. Yunanistan artık burnumuzun dibindeki adalarda yetinmiyor. Batı Trakya'da daha geçen gün İskeçe'de tatbikat yaptı. Silah alımlarını devam ettiriyor. Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros tehdit çeken açıklamalar yapıyor. O da yetmezmiş gibi sürekli kendi medyasında ve diğer efendim Yunan hükümetinin içindeki bakanlarda, mesela Savunma Bakanı Panagiotopoulos başta olmak üzere Dışişleri Bakanı Dendias'ın tehditkar vari açıklamaları sürekli günden güne artarak devam ediyor. Çok net bir şekilde bir plan var. Amerika'da buna dahil, diğerleri de dahil, hep söyledik ve bu plan yavaş yavaş sona doğru yaklaştı. Bakın aslında bir kıvılcım diyoruz ya işte. Ufacık bir kıvılcıma bakıyor. Bunu küreselciler de biliyor. O yüzden de o kıvılcımı ısrarla Türkiye'nin çıkarmasını istiyor ama tabii Türkiye'nin bu anlamda çıkarmasını beklemekten ziyade geçen de Yunan basınında çok önemli bir iddia vardı. Hatta bir videomuzda çekmiştik bunu. Yunan kurmayları İmia'nın yıl dönümünde, İmia neresi? Bakın Yunanca ismi İmia, Kardak. Yani Kardak'ın yıl dönümünde, Kardak krizinin yıl dönümünde çok büyük bir çatışma yaşanabilir diyor. Yunan kurmayları bu hazırlamayı yapıyor diye Yunan medyası da vermişti. Şimdi bir kere Kardak krizine bakıyoruz. 25 Aralık 1996. Şimdi 25 Aralık bize çok yakın bir tarih. Bunu biz vermiyoruz. Bakın Yunan basını veriyor. Yunan basını söylüyor. Biz ne yapacağız? Kardeşim bunlar bunu söylüyorsa, biz buradan deşifre ediyorsak, hiçbir ana akım medyada yer almadıysa inşallah Türk devleti de Kardak krizinin yıl dönümünde Aslanlar gibi Yunanistan'dan önce biz gereken adımları atarız. Nasıl atarız? Kardak krizini öyle bir şekilde kutlayalım ki o Kardak zaferini, çok çok önemliydi bu. Biliyorsunuz yaşanan hususlar çok çok uzun. Yani Yunan papazlarla bir takım işte Yunan gazetecilerinden tutun da oraya çıkıp Yunan bayrağı diktiler. Sonra işte bizim Hürriyet gazetesinde olması lazım. Birkaç tane gazeteci helikopterle indi. Yunan bayrağını indirdi. Türk bayrağı taktı. Böyle çok geniş kapsamlı bir kriz. En son nihayetinde SAT komandolarımız gereken çıkarmayı yaptı o kayalıklara. Bu çok önemli tabii. Çok çok önem teşkil eden hususlardı. Biz de bu tarz hususları unutmamamız lazım. Bakın Yunan unutmuyor. Yunan kendi medyasında bu tarihi veriyor. Bu tarihte belki de Yunanistan'ın bir misillemesiyle veya işte efendim bir provokasyonuyla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Buradan yeri gelmişken takipçimiz bu soruyu sormuşken söyleyelim. O yüzden savaş da gerçekten çok çok yaklaştı. Yunan medyasında sürekli Noel'i İzmir'de kutlayacağız söylemleri var. Mesela Yunan gazeteci var bir tane, Vaxevanis. Sürekli Türkiye'ye ait böyle tehditkar açıklamalarda bulunuyor. İşte o Noel'i İzmir'de kutlayacağız açıklamasını yapan gazeteci de o. Tabii bunların hepsini görüyoruz, bekliyoruz. Türk devleti de hazır ve nazır bir şekilde, biliyorsunuz bizim bir mottomuz vardı. Hazır ol cenge, ister isen sulü salah anlayışında beklemeye devam ediyoruz. İkinci soruya geçelim. Takipçimiz demiş ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanıttırılacak mı? Videosunu da çekmiştik sevgili dostlar. Tanıttırılacak. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıttırılma adımları Türkiye tarafından inanılmaz derecede organize yapılıyor. Organizasyon yapılıyor bu konuda. Bakın Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye sıfatıyla katılması, Gambiya Devlet Başkan Yardımcısının Ersin Tatar'ı üst düzey ziyareti ve sonra Ersin Tatar'ı Gambiya'ya davet etmesi. Aslında Afrika ve Asya yönlü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin çok önemli efendim sıçraması var. Bunu görmemiz lazım. Atağı var. Zaten geleceğin dünyasında ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Afrika ve Asya yönlü çok önemli ilişkiler yapacak olan bir devlet olarak görüyorum. Her ne kadar onlar sözde devlet dese de çekirdek kadar ülke olan Güney Kıbrıs'a her türlü imtiyazı sağla. Konu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelince sözde devlet de Türkiye hukuka, kanuna aykırı bir şekilde davranıyor de. Yani bunu kabul edilebilir bir şey değil bu. Türkiye her ne olursa olsun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için tüm adımları atacaktır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de zaten Sayın Ersin Tatar başta olmak üzere gerekli tüm adımları atıyor. Pakistan vesaire, bakın Pakistan'ın Dışişleri Bakanı Zerdari de geçenlerde açıklama yaptı. Kıbrıs Türklerin hakkını sonuna kadar savunacağız dedi. Yani daha ne desinler? İş tanıttırmaya kalıyor. İşte burada da yakın zamanda tanıttırmalar meydana gelebilir. Gelelim 3. sorumuza. Umarım cevap olmuştur bu. Çünkü bununla ilgili detaylı video çekmiştim. Çok fazla detaya girmedim. Üçüncü soruda diyor ki Yunanistan'ın yaptığı son zamanlardaki tatbikatları nasıl yorumluyorsunuz? Vallahi şimdi Yunanistan'ın yaptığı tatbikatlara bakınca yani bize 5.5 kilometre mesafedeki Midilli Adası'nda burnumuzun dibinde bir gece tatbikat, gece şimşeği. Bellerophon 2022 tatbikatını yapıyor. Yani bu tatbikattan namlular Türkiye'ye çevrilmiş olarak bir taarruz tatbikatı. Gece taarruzunu öngören bir tatbikattı. Diğer taraftan Rodos'ta yapılıyor, 12 adalar grubunda olan. Paris Anlaşması'na göre gayri askeri statüde yer alması gerekli olan bir ada Rodos. Midilli Lozan Anlaşması'na göre gayri askeri statüde olan bir ada ama bütün bu uluslararası anlaşmaları çiğneyerek Yunanistan tatbikatlarına hız vermiş durumda. Daha da geçenlerde 1-2 gün önce İskeçe'de çok önemli bir yine tank tatbikatı yapıldı. Tanklarla alakalı Almanya'nın onlara verdiği tankların denenmesi yapıldı. Bunların hepsini görüyoruz. Yani bu tatbikatlar çok net bir şekilde bir savaşa hazırlık. Zaten tatbikat demek savaş, savaşa hazırlık, harp senaryoları tatbikatlar. Yani bu da gösteriyor ki Yunanistan'ın bu şekilde tatbikatlarını arttırması ve bu anlamda burnumuzun dibindeki adalarda da namluları Türkiye'ye çevirerek bu tatbikatları yapması gerçekten de kabul edilebilir bir durum değil. Çok net bir şekilde görülüyor ki bu tatbikatlar bir savaş tatbikatı. Zaten savaş da çok yaklaştı. Demin ilk sorumun da cevabı olarak söyleyelim. Evet, geçelim dördüncü soruya. Biraz da hızlı geçiyorum. Aslında bu anlattıklarımın bazıları olduğu zaman çok tekrara düşmek istemiyorum. Hocam demiş, bu sene mini buzul çağı mı geliyor? Uzmanlar bu konuda uyarılar yapıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Valla şimdi Ekonomist dergisinin kapağında, birkaç önceki kapakta Avrupa'yı böyle buzul bir şekilde, buz şeklinde Avrupa haritasını göstermiş. Hatta Türkiye'yi de oraya vermişti. Büyük bir kışı gösteriyor orada, bir buzul çağından bahsediyor. Evet, bir mini buzul çağı geliyor diyorlar bu sene. Bu sene kışın çok sert geçeceğini söylüyorlar. Karın daha erken yağacağını, karın yerde kalma süresinin daha fazla olacağını, bu anlamda büyük bir kara kışın aslında bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil tabii Avrupa'da da değil, bütün dünyada kendini hissettireceği konusunda açıklamalar yapılıyor. Özellikle geçenlerde Antarktika'da buzulların çok fazla eriyip yayılması konusunda bir takım araştırmalar yapılmıştı. Bu da gösteriyor ki gerçekten de bir mini buzul çağı olabilir. Böyle bir şeye doğru gidiyor. Bunu görmemiz lazım. Tabii ben bu konunun çok uzmanı değilim ama yapılan açıklamalar ben de takip ediyorum. İşte Ekonomist dergisinin kapağı ve diğer hususlar, kendi gözlemlerime göre baktığım zaman işte göç, mesela göç hususları, göç eden kuşlar bu sene Türkiye'den çok fazla geçmedi. Özellikle işte saka kuşu vesaire avcı arkadaşlar vardı. Mesela bıldırcın konusunda bir avcı arkadaş bizim bu tarz bir videomuzu altına yorum yazmıştı. Hocam bu sene hiç bıldırcın yoktu falan gibi. Ya bu şeyleri detaylandırabiliriz ama bütün bu hususlar gösteriyor ki kara bir kış geliyor. Bu da önemli. Avrupa zaten ayrıca donacak. Çünkü Rusya'nın onlara verdiği, yaptığı ambargodan sonra Avrupa zaten bir donma eşiğine gelecek. Türkiye'de inşallah bunu en az hasarla atlatır diye temenni ediyorum. Şimdi başka, evet 5. soru. Rusya-Ukrayna savaşı nereye evriliyor hocam diye sormuşlar. Bunu çok soruyorlar zaman zaman takipçilerimiz. Rusya-Ukrayna savaşı gerçekten de çok büyük sıkıntılı yerlere doğru gidiyor. Bakın bunu da ben söylemiyorum. Kim söylüyor? Amerikan derin devletinin en önemli isimlerinden biri olan Henry Kissinger söylüyor. Henry Kissinger geçenlerde çok taze bir açıklama yaptı. Bakın çok yeni. Açıklamayı da buraya almıştım aslında not olarak bu soruya cevap verme adına. Henry Kissinger diyor ki, uyardı Henry Kissinger. Ukrayna-Rusya savaşını derhal çözün yoksa küresel bir felaket olacak dedi. Şimdi bir yandan bunu söylemesinin sebebini iyi anlamak lazım. Bir yandan da Özellikle Ukrayna tarafının Zelenski'nin düşmanca açıklamalarının şu son zamanda artmasını da bir yere koymak lazım. Mesela Zelenski diyor ki Putin ölünce savaş bitecek. Bu nasıl bir açıklama ya? Putin ölünce savaş biter diyor. Diğer taraftan Kırım'a saldırmaya hazırlanıyor. Bir Kırım senaryosu var Ukrayna'nın. Şimdi Kırım'da Rusya için bir kırmızı çizgi. Rusya belki bu Kırım hususu vuku bulursa bir taktik nükleer silah kullanabilir. Felaket olabilir, yani felaket olabilir dediği Kissinger'ın da bu aslında. Yani Henry Kissinger aslında olacakları önceden haber veriyor. Ya bak böyle olur diyor. Dikkat edin, Hollywood filmi gibi. Yani bak böyle olur diyor. Aslında olacağı o da biliyor. Rusya bunu kullanabilir çünkü bunu kışkırtıyorlar. Ukrayna kendi başına hareket eden bir devlet değil. Bir uydu devlet durumunda şu an. Zelenski de aynı şekilde bir piyon. Küreselcilerin bu anlamda Rusya'nın bir taktik nükleer silah kullanmasını istemesi doğal bu taraflarda. Çünkü bu şekilde Putin'i büyük bir savaş suçlusu, zaten savaş suçlusu ilan ediyorlar. Daha fazla Putin üstüne gidecekler. Hatta o dedim ya, Avrasya'ya karşı bir taarruz olabilir. 100 binden fazla NATO askeri burada. Birkaç takipçi de yazmıştı. 100 bin NATO askeri olsa ne olur Rusya için? Moskova'da kaybolur. <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz? Bu NATO askerleri son teknolojilerle donatılmış. Bununla hariç olarak NATO'nun silah sevkiyatları vesaire Litvanya, Polonya, Letonya hattına inanılmaz derecede artmış. Yani bugün böyle bir topyekün mücadele olduğunda o 100 bin 200 bin de olur, merak etmeyin. Yani burada Amerika adım atmaya çalışıyor da Rusya boş durmaz. Ama büyük bir kışkırtma olabilir. Bakın Henry Kissinger çok rahatsız olmuş. Derhal diyor bunu çözün diyor. Yoksa büyük bir felaket kapıda diyor. Bunu da iyi görmemiz lazım diye düşünüyorum. Tabii nereye evriliyor sorusunda aslında burada gizli. Eğer bir taktik nükleer silah kullanılırsa olay içinden çıkılmaz bir hal alır. Bu hepimize sıçrar. Türkiye'de sıçrar. Bütün. O zaman işte o 3. Dünya Savaşı'nın belki de kıvılcımı olur. Bilmiyorum. Bunu göreceğiz. Çok farklı bir soru. Bir takipçimiz sormuş. İşte İsmail Ernur Yılmaz Hoca ile çektiğimiz videolardan etkileniyor insanlar. Gerçekten de etkilenmeyecek gibi değil. İsmail Ernur Yılmaz Hocamın çektiğimiz videolarında çok çok önemli görüşler vardı. İşte mesela bir takipçim de demiş ki Ayasofya ley hattı üzerinde mi hocam? Yani evet, ben böyle düşünüyorum. Ayasofya özellikle kurulduğu yer itibariyle sıradan bir yer değil orası. Yani bir ley hattı, bir enerji hattının üzerinde. Zaten çok önemli eski yapılar kolay kolay alelade böyle yerler seçilerek yapılmazdı. O ley hatları, enerji hatları özellikle seçilerek yapılırdı. Yani yapılan her o efendim önemli eserin, caminin, ibadet yerinin, kilisenin yapıldığı yerler tesadüfi yerler değil. O yüzden bu hususları iyi görmek lazım. Ayasofya zaten ley hattı içinde. Zaten bakın dünyada bu anlamda iki büyük sır ve enerji kapısı var. Bunlardan bir tanesi iki şehir, iki tane önemli şehir. Bunlardan bir tanesi İstanbul, bir tanesi Kudüs. İkisi de batini anlamda suyun suya benzediği gibi birbirine benzer. O yüzden de ikisinin de aslında sırrı kendi içinde saklı ama Özellikle İstanbul'un yavaş yavaş Ayasofya'nın bu anlamda sırlarının daha da açılacağı aktif bir döneme doğru giriyoruz. İsmail Ernur Yılmaz hocam da Ayasofya ile alakalı çok ilginç şeyler söylemişti. Hani altındaki boyut kapılarından tutun da Ayıt sandığına kadar çok çok önemli hususları orada anlatmıştı. İnşallah bir gün İsmail Ernur Yılmaz hocamla beraber Ayasofya'da çok çok önemli işte o dikili taşta orada bir yayın yaparız. Dış yayınlara başlamıştık biliyorsunuz. Sizden gelecek taleplere göre de bu yayınları arttırmayı düşünüyoruz sevgili dostlar. Onu da söyleyelim. Şöyle çok soru var. Bakalım yani kısaca yorumlamak gerekirse. Mesela hocam yeni röportajlar gelecek mi demiş bir takipçimiz. Evet, yeni röportajlar gelecek. Cihat Yaycı amiralimizle yaptık. Türk siyasi tarihinin en önemli figürlerinden biri olan Sayın Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'le yaptık. İsmail Ernur Yılmaz hocamla üst üste röportajlar yaptık. Bu röportajlar devam edecek. Ama özellikle sizlerden gelen talep üzerine de röportajları oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi Halil komutanımız var. Halil Özsaraç. Emekli Deniz Kurmay Albay. Halil Özsaraç komutanımla yakın zamanda bir röportajımız olacak. Araştırmacı yazar sevgili değerli büyüğüm Kürşat Berkan'la yakın zamanda bir metafizik istihbaratla alakalı bir röportajımız olacak. Mustafa Kurnaz dostumuzdan sözü aldık. Mustafa Kurnaz'la frekanslarla alakalı özellikle dünyanın bu frekansları değiştirme hususları işte bunlarla alakalı bir video çekeceğiz inşallah. Yani bu olacak. Tabii sizin taleplerinize de bu anlamda kulak veriyoruz sevgili dostlar. Yani istedikleriniz varsa Allah'a şükür ulaşamayacağımız kimse yok. Ulaşırız. Ama işte dediğim gibi çok iç siyasete girmek de istemiyoruz. Ya dış politika eksenli bu şekilde devam etsin ya da işte bu sizin de talepleriniz üzerine sırlı, gizemli vesaire konuları, ezoterik konuları işleyin hocam dediğiniz için İsmail Ernur Yılmaz hocamla da bunları yapmaya çalışıyoruz. Diğerleriyle diğer işte dış politika vesaire anlatmaya çalışıyoruz. Bu röportajlarımız devam edecek sevgili dostlar. Bunun da müjdesini buradan verelim ve son soruyu artık buradan söyleyelim sevgili dostlar. Demiş gibi dostumuz, bu yakın dönemi de işaret eden bir soru yani arkadaşlar atmış. Papa'nın istifa mektubunu Vatikan Devlet Sekreterine verdiği yönündeki haberlere ne diyorsunuz hocam demiş bir takipçimiz. Evet, bunu gördüm, takip ediyorum. Papa 1. Francis de biliyorsunuz kendinden önceki Papa 16. Benediktus görevi bırakarak gelmişti. Şimdi o da ayağı biraz rahatsız, yani zor yürüyor. Yürürken zaten topallıyor. Çok ağır böyle aşağı doğru çekiyor Papa 1. Francis. Görevi bırakması olabilir. Yani görevi bırakabilir. Zaten Papa için, 1. Francis için ilklerin papası, proje papa olduğunu ve bu tarz projelerin adamı olduğunu zaten söylemiştik. Şimdi bu proje dahilinde eğer görevi bırakırsa, böyle bir istifa mektubu var zaten. Büyük bir ihtimal Vatikan Dışişleri Bakanı var. Kardinal Pietro Parolin. Pietro Parolin'e bunu sunmuş. Vatikan Devlet Sekreterliğine sunmuş. Pietro Parolin de burada yani yeşil ışık yakıyor. Kendinden sonraki papa olma ihtimalini gözetiyor. Bir kere zaten bunları iyi görmemiz lazım. Biz bunların aslında olacaklarının birçoğunu Vatikan kitabımızda yazmıştık. O yüzden bizi şaşırtmıyor sevgili dostlar. Tavsiye ederim. Bu son çıkan 5. kitabımız Vatikan kitabında Papa'nın bütün bu adımları atacağını çok çok önceden 2020 yılından beri yazdığımız kitap söylüyoruz. O yüzden bize sürpriz gelmiyor böyle şeyler. Bakalım gelecek yakın dönemde Vatikan'la alakalı da çok çok önemli gelişmeler yaşayabilir dünya. Buna da hazırlıklıyız, göreceğiz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizler de bu videonun altına sorularınızı, özellikle merak ettiklerinizi yazın. Röportajlar konusunda hocam şu isimlerle röportaj yapın diyorsanız sizin isteklerinize göre bir liste zaten oluşturuyoruz. Şimdi bir liste oluşturduk. Bu listenin devamını da yaparız inşallah diye düşünüyorum. Hoşça kalın.